Kahramanlar şehri Kahramanmaraş'ın düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yıl dönümü coşkuyla kutlanıyor. Bayram havasında birbirinden renkli etkinliklerle başlayan kutlamalar sürüyor. Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan da Kahramanmaraşlıların coşkusuna ortak oldu.
Milli Mücadelenin 102. yıl dönümünde Kahramanmaraş'ta hazırlıklar günler öncesinden başladı. Cadde ve sokaklar bayraklarla donatıldı. Kahramanmaraş'ın düşman işgalinden kurtuluş coşkusu bayram havasında birbirinden renkli etkinliklerle başladı.
Kahramanmaraş'ımızın kurtuluşunun en önemli özelliği tamamen sivil halk direnişi olarak, bizde çete diyorlar, halk direnişi olarak komple bir mücadeleyle yapılmış bir kurtuluş mücadelesidir. Dolayısıyla dünyada ilk defa bir şehre İstiklal Madalyası verilmiştir. Bütün bu mücadelede canlarını feda eden, Kahramanmaraş'ın kurtuluşuna katkı sağlayan bütün ecdadımızı rahmetle, minnetle bir kez daha anıyoruz.
Atalarımız 102 yıl önce bu vatanı, bu Maraş'ı kanlarıyla, canlarıyla bedel ödeyerek almışlar. Biz de bu mirasa, atalarımızın bize bıraktığı mirasa her türlü sahip çıkmaya özen göstereceğiz.
Valilik önünden başlayan kortej yürüyüşüne Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'ün yanı sıra AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Vali Ömer Faruk Coşkun, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri ve binlerce vatandaş katıldı. Milli Mücadelenin 102. yıl dönümüne ithafen 102 metre uzunluğunda Türk bayrağı açıldı. Atatürk Meydanı'nda sona eren yürüyüş şehitler için dualarla noktalandı.
Gençlerimize dini mübini İslam için birlik ve el ele.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen etkinliklerde binlerce vatandaş atalarının büyük zaferini geleneksel çete kıyafetlerini giyerek davul zurnalar eşliğinde halaylar çekip doyasıya kutladı.
Atalarımız bize 102 yıl önce bu vatanı emanet etmişler ve biz de genç nesil olarak atalarımızın bize bıraktığı mirasa sahip çıkarak atalarımızı gururlandıracağız.
Atalarımız bu topraklarda savaşarak canla başla mücadele ederek kazanıp bize miras bıraktı. Biz de bu mirası canla başla sahip çıkıyoruz ve koruyacağız. Bizden sonraki nesillere de öğreteceğiz, göstereceğiz. Onlar da bilsin ki onlar da vatanına sahip çıksın. Buralara kolay gelinmediğini öğrensin.
Dünya Şalvar Güreş Şampiyonası için kente gelen Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan da Kahramanmaraşların coşkusuna ortak oldu.
Düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yıl dönümü. Öncelikle tabii ki Maraş'ımız aslında bu kurtuluş meşalesini yakan şehrimiz. Bu Burada olmaktan dolayı mutluluk duyuyorum gerçekten ve hafta boyunca sürecek etkinliklerde inşallah Maraş'ımızda genciyle yaşlısıyla bu bağımsızlık ruhunun, bu kurtuluş ruhunun yaşamasını, güçlendirilmesini ümit ediyorum.
Kurtuluş Haftası etkinliklerinde ünlü sanatçılar Uğur Işılak ve Kıraç da Kahramanmaraş'ta konserler verecek. Spor müsabakalarından konserlere, söyleşiden halk gösterilerine kadar birçok programın yer aldığı etkinlikler 12 Şubat Cumartesi gününe kadar devam edecek.
Efendim böylece moderatör geceyi noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.